Şimdi marangozdan e, tahtaları aldık. Merdiven, dekoratif merdiven yapacağız. Bunun için e, iki tane üç metrelik çıta aldık. Bu ikiye beş gibi. Bunları da kestirdik böyle ara parçalar olarak. Diğer malzemelerimiz üçlük vida ve jüt iple de kenarlarına dekoratif e, saracağız. Şimdi böyle önce yer belirleyelim. Yanlarını kalın yapacağız. Aralarına şöyle ince ince koyacağız. Bu şekilde. Sonra da saracağız. yirminci araya mı yapayım? yirmiye koyduğumu düşün tam. Şu.
Peki ama heh.
İdeal. Bence. Şöyle bu bir otuzdu. on çıktı.
Hı.
bir yirmi kaldı.
Hı.
Şunlar da beş. E, şimdi burası on beş oldu. beş daha var. yirmi, yirmi, kırk oldu. E, yirmi, yirmi beş böyle oldu diyelim. E, yirmi de böyle oldu diyelim. Kaç oldu? bir, iki, üç çubuk, dört çubuk oluyor. Uygun bence. Anladın mı olayı? Anlamadım.
Anladım. E, dört, dörtlü mü yapacağız?
Şimdi yirminci araya, yani yirmi santim ara bırakmak iyi. Öbür türlü on beş bıraksan böyle kalır.
Yok, olmaz.
En güzeli yirmi santimde yapalım biz.
yirmi. Peki e, kaç tane şey var?
Ne?
Ayak?
E, ayağımız fazla var. Bir tane hatta fazla çıkıyor. Hı hı.
Fazla mı çıkıyor? Tamam.
Şimdi şunu yine ben aradan ölçerek yapayım.
Evet, merdivenimizin son çıtasını da Ezgi Hanım
Ezgi Hanım.
titizlikle ölçüp biçip yarın da boyamasını yapacağız. Son halini tekrar size göstereceğiz. Sipariş vermek isterseniz Ezgi Hanım'la irtibata geçebilirsiniz.
Son vida.
Evet, son artık vidayı
Haydi bismillah.
Ezgi Hanım. Bir daha yap. Evet.
<laughs> Hayır.
Ne yaptın?
Tam orada daha yaptım da yan yapmayı unuttum. Dik yapıyordum az kalsın. Dur bir dakika, bek. Çekmiyorsun zaten şu anda. Dur. Ya şeylere bak bak bak. Bak görüyor musun? Ya, yamuk kesmiş. Bak yamukluğu görüyor musun? Tabii çekmiyorsun değil mi bunları?
Marangozdan aldığımız üç metrelik çıtalarımızı yüz otuz santim olacak şekilde kestirdik. Kalan parçaları da eşit parçalara bölerek merdivenin ara basamaklarını oluşturduk. Montajını yaptıktan sonra basamakların kenarlarını çapraz gelecek şekilde sardık ve aradaki boşlukları kapatmak için de iç kısmını da jüt ipimizi doladık. Daha sonra seçtiğimiz renkte bir cilayla merdivenimizi boyuyoruz ve istediğimiz gibi süslemelerini koyarak dekoratif olarak kullanmaya başlıyoruz.